Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu şimdilikten videoma yorum yapanlara, beğeni atanlara ve dil bildirimleri açarsanız çok sevineceğim. Ben gene videomu takip edenlere yakından takip olman için yakın bir, yani hemen elinize geçmek için abone olursanız en önce size gelecek ve siz yani görebilirsiniz arkadaşlar. Gene size bir fincan kahve hazırladım ve Allah'ın izniyle bakalım şansınıza ne çıkacak ve bakalım. Bismillah ya Allah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dur arkadaşlar, size güzel bir gösterelim. Ne çıkacak bakalım şansınıza. Allah'ın izniyle hepinize teker teker her 9 gün bir ücretsiz bakacağım. Rabbim izin verirsen, hasta olmazsan her 9 gün bir ücretsiz size bakacağım canım. YouTube kanalıma abonelere özel. YouTube'da ve Instagram'da abone olanlara ücretsiz bakıyorum canım. Bir bakıyorum. Böyle bir başlayayım size canım. Bir bakıyoruz Allah'ın izniyle. İçin çok sıkıntılı arkadaşlar. Aşırı sıkıntı içine koymuşsun ve sıkıntılarınız abartılmış. Çok içinizden böyle duygularınız dolu dolu ve çok sıkıntı bir dönemden geçiriyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. İki tane yolunuz var arkadaşlar. İki yolunuz var. Bir yolunun sonuna kadar gidersin, bir tane de yarıda sanki kesiliyor. Biraz kararsızsınız. Kararsızlığı düşünüyorsunuz. Yani bu yüzden bilmiyorsunuz ne yapacağını, düşüne düşüne acaba ne yapacaksın? İşten siz de biliyorsunuz canlarım. Yani artık her şeyi kendin içinizden yaşayacaksınız canım.
Hem sosyal yaşantınızdan hem iş hayatınızda gerçekten canım ve aşk ilişkilerinizde görüşmeleriniz olabilir canım. Daha mantıklı düşünürseniz spor ve sanat yani düşüncelerinizden mümkün olabilir canım. Bir yüksek bir enerjiye sahip Allah'ın izniyle. Bu aralar bir yerden başlamanız gerekiyor ve ya vücudunuzdan beğenmiş bir yer olabilir ve belki dişlerinizi beğenmiyorsunuz, belki hangi bir yerinizi, bu kendinizi bu aralar gerçekten geriye ve çekmek istiyorsun ve birisinde neyden hoşlanıyorsun, neyden hoşlanmıyorsun. Bir sağlam bir karakterin de var. Düşünüp taşınacaksınız. He bir ilişkiniz varsa da ve sağlam temelleri başlayabilirsiniz canım. Hiçbir şeyiniz eksik kalmayacağını burada görüyoruz. En güzel ve en doğru karar verebiliyorsunuz ve vereceksiniz. Ve ağır ve mantıklı düşüneceksiniz, inanıyorum canım. İş hayatınızda gerçekten çok iyi kazanacaksın bir şey. Çok sarp etmişsin bu sabrınız Allah'ın izniyle hem iş hayatınız hem aşk hayatınız ufak ufak yani böyle bir şeyler düşünürsün ve başlayacaksın ve başarabilirsiniz arkadaşlar. Bir yere bir bağlantıya geçebiliyor bir kişi. Ya bir kredi biri çekiyor ya bir ev yani ve artık neyse bir şeyler düşünüyor ve bir şey düşünecek arkadaşlar. Bir yerden başlayabilirsiniz canım. Bir ihtimal ve görüyorum burada bir anahtar var. Ya araba alırsınız ya ev alırsınız ya bir şey var, bir anahtar bu ortalıkta yani. Ama nereden elinize geçecek bilmiyoruz. Bir yerde bir aşk hayatınızdan da inşallah bir yerden kazanabilirsiniz ve çünkü önünüzden sanki milli piyango vurmuş gibi biri çıkıyor.
6 ay size çok iyi gelecek bu 6 ay içinde. Elinizi atarsın, Allah'ın izniyle gerçekleşir. İçin çok böyle sıkıntılı ama önünden bu 6 ay içinden çok daha güzel güzel şeyler yapabilirsiniz canım. <coughs> Çevrenizdeki kişilere devamlı dikkat edin ve dikkat etmeden hiçbir şey yapmayın. Düşünün, taşının, yeni adım atın canım. Bir kişi sizi neşelendiriyor, sizin yakınınızdır ama biraz ne diyeyim, ne kadar gerçekte mutluysan da gene bir programınız var, içinden bir sıkıntı yaşayabiliyorsun, bir sıkıntınız var canım. Burada bir sıkıntı görüyorum çünkü. İki tane ince yılanınız var. Sanki yakın bir insandır ama yılan gibi gelip giriyor aile içinden. Biraz kafan da baya karışmış ve kafa karışıklığı yaşıyorsunuz canım. Bir konu hakkından karşınıza çıkacak bir kişi görüyor. Çevredeki kişiler, herkes yaşadığı olaylar, siz bir şeyler yapmaya yani çalışacaksınız. Çevredeki insanlar, siz ona cevap verebilirsiniz Allah'ın izniyle canım. Siz kendinizi düşünün. Başkasını değil. Öyle bir kafada geçir ve öyle devam et canım. Hayatta çok bir hatalar yapmışsınız ama sürekli bir şeyler katmaya çalış ve kat canım. Hiç elin Allah'ın izniyle boş dönmeyecek ve buradan böyle akıl ve akılsızca gene iyi şeyler düşünüyorsun. Allah'ın izniyle olacak. Madde olarak ufak ufak bir şeyler elinize geçecek canım. Siz çok akıllı bir insansınız. Karakteriniz dört dörtlüktür. Siz kendinden emin bir insansın canım. Bu olayları gerçekten kendine ve güveniyorsun ve bu insanlara sen herkese güveniyorsun. Aşk hayatınızdan ayrı bir kişinin sevgisini belli etmeyen bir kişi görüyorum. Size iyi gelen gerçekten iyi davranmak. Sevdiğiniz varsa kendini iyi hissedeceksin canım.
Red edilme bir konunuz yok Allah'ın izniyle. Ne kadar yere sağlam basarsan o kadar iyi hissedersin canım. Bu olaylar yaşadığın kişi, bu kişi lider gibi bir insandır. Bu kendinden emin biridir. İlişkin hep bu lider konumundan bir güven kaybı da görüyorum bir kişi. Bir kişinin güveni sarsılmış bir türlü gerçekten, yani size yanlış yapanlar biraz sizi uzaklaştırıyor. Hayat kırığınız da var canım. Bu olayları hala atlatamamışsın. Hala böyle temkinli yaşıyorsun. İçinden sıkıntı yaşıyorsun. Bir kişiyle az dalaşıma gireceksiniz bir kişi. Bir kişi hala ihaneti kabullenmiyor. Sadece geçmişteki yaşadığım bir konu var canım. Hayatınızdaki sorunları gerçekten. Böyle ne diyeyim size? Hem sorunları siz üstüne yani hep kendine yani demişsin ben bunu yüklenmişim üstüne. Bu Allah'ın izniyle bundan vazgeç. Her şey kendini suçlama. Bir rahatsızlığım var sanki bir tedavi olacak bir kişi görüyorum. Bir yere bir yolculuk var, bir yere gideceksiniz ve mutlu olursun Rabbimin izniyle. Bak görüyorum bir seyahate Allah'ın izniyle güzel bir yerlere gidiyorsunuz canım. Buradan da bayraklı bir yerden bir şey bekliyorsunuz ama hala elinize geçmemiş. Ama Allah'ın izniyle elinize geçecek canım. Ve sevinç iki haber oradan duyuyorsunuz. Ya 6 ay içinden ya 6 gün ya 6 hafta siz bunu duyarsınız canım. Bir bakalım tablinizden ne çıkacak. Tabağınıza bakalım. Sayın arkadaşlar, tablinize bakıyorum, bir gözyaşınız var. Size güneş çıkmış, inşallah aydınlık ve parlaklıktır güneş. Rabbimin izniyle inşallah Rabbim böyle bir güzel günlerinizi önünüzdedir. Korkmayın, gerçekten aydınlıktır, güzel aydınlık. Ve bir yüklü bir malınızdır, bir yerdedir sanki. 5 ay içinde 5 numara çıkmış, 5 ay içinde ya bir mahkemededir ya bir yerdedir ya bir yerde şey oluyor. Allah'ın izniyle siz bundan bir haber duyarsınız. Çok mutlu olursunuz ve Yani bu haber sizi yükseltecek ve sizi gerçekten rahat edecek bir seneleriniz geçecek yani. Rabbimin izniyle. Burada da bir ördek görüyorum. Görüyorsunuz. Burada bu ördek de size doğru geliyor. İyi bir haber verecek size. Ya 5 gün içinden, ya 5 ay içinden, ya 5 hafta içinden, ya 5 saat içinden bir haber duyuyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir deve görüyorsun, yüklüdür, başını kaldırmış, o da yürüyor. Size doğru sizin yükünüzü size getirecek Rabbimin izniyle. Ama biraz karışık, sanki bir yerdedir, bir türlü elinize geçemiyor. Bu gözyaşlarınız Allah'ın izniyle duracak. Bir kişi de çok duygusaldır. Sanki böyle bir sıkıntıdadır ya, bir türlü bu sıkıntıyı içinden kurtulamıyor, bir yerdedir canım. Böyle kendini çok huzursuz hissediyor ama bu gözyaşların seni rahatlatacak, tamamıyla kurtulacaksın. Rabbimin izniyle canım, çok rahat rahat edeceksin. Bir burada bir kurban görüyorum. Sanki biri demiş ki bu dileğim olursan iki tane dilektir görüyorsun. Bu iki dilekten bir haber alırsınız. Bu bir kurbandır. Burada bir kuzu görüyorum. Kurbandır, kesip vereceksiniz, fakirlere dağıtacaksınız. Ama dileğiniz kabul olur Rabbimin izniyle inşallah yakından olacak bunu. İnşallah siz de yorumlardan diyeceksiniz. Falcı anne dileklerimiz gerçekleşti. Bak arkadaşlar, sizden bir ricam var. Hepinize teker teker bakacağım. Sadece size bir ricam var. Sabır edersiniz. Gücüm ne kadar ettiyse o kadar bakacağım. Misalen günde değil 1000 kişi gönderiyor. Ben 1000 kişiye bakamıyorum. O diyor niye onunkiye baktım benimkiye bakmadım. Onunki hepiniz yani hepinizi de çok seviyorum. Benim için fark yoktur. Allah razı olsun. Ne kadar yorum yapmışsanız, ne kadar göndermişseniz hep parmaklarınıza sağ olasın. Vücudunuza, ruhunuza, bedeninize çok çok teşekkür ederim. Hepinize her 9 gün olmadan göndermeyin. Çünkü 9 gün bir olaylar değişiyor. Her 9 gün bir ücretsiz fincanınıza bakacağım başımla beraber. Sadece gücüm ne kadar etti. Misalen ben yeni hastalıktan çıkmışım. Koronavirüs geçirdim biliyorsun. Bir de Ramazan üstümüze geldi. Böyle ne kadar günde 20, 30, 40, 50 tane benden geldi. Gece yaparım. O tekileri yarın bakarım. O tekileri yarın. Ne kadar benden geldi o kadar, kusura bakmayın. Ben bakacağım. Elimden gelene kadar hepinize bakacağım. Ama beni takip edenlere, beni takip etmeyenlere bakmam. Bu haberiniz olsun. Çünkü takipçilerime özeldir. Ben ücretsiz bakıyorum. Onlara özel, onlara her 9 gün bir ücretsiz başımla beraber Rabbimin izniyle bakacağım canım.
Sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Falcı Anne YouTube'da. Sizi çok seviyorum. Kendine çok iyi bakın.